Hanımlar beyler, ben Kübra Sevimgin. Deliriyo muyuz'a hoş geldiniz.
Deliriyo muyuz?
Part 2'den devam ediyorum. Geçen hafta bir sürü şey konuştuk. Şimdi işte onları sıralamamı beklemeyin. <laughs> Açın izleyin. Bir bakın. Onlardan devam ediyorum ben şimdi. Şimdi geçen gün ben Marmaray'ı kullanıyorum. Metroya falan da biniyorum. Bir de bir şikayetim daha var. Şikayet birim hattı gibi bir oldu burası artık. Arkadaşlar çocuğunu sırtına alan dilenmeye başlamış. Marmaray'da, metroda buna bir engel, bir çözüm yok mudur? Bu çocukların yok kolu yok, yok bacağı yok. Bundan prim kasarak dilencilik yapıyor bu insanlar. Bir tane de görevli de demiyor ki arkadaş ne yapıyorsunuz demiyor. Çocuğu bunun için doğurmuş adeta. Dileniyor. İnanılır gibi değil. Gerçekten bak korkunç. Bir gün Marmaray'a bindim. Böyle yanımda pembe saçlı bir kız var. Çok da tatlı. Gayet böyle belli ki ergenlik döneminde çok da güzel giyinmiş. Yan yana duruyoruz böyle. 3-5 tane çocuk geldiler. Böyle küçükler, 7-8 yaşlarında falan böyle. Yanlarında da daha ufak çocuklar var. Oturdular böyle vagonun birleştiği o körüklü kısma. Geldiler pembe saçlı kıza. Senin saçların pembe işte yok şeyin de vajinan da mı pembe? Tabii vajina kelimesini kullanmıyor. Nereden bilecek de? İki harfli olanını kullanıyor. Benim dilim varmıyor şimdi söylemeye. Senin oranda pembe mi demeye başladı. Bir sustum, iki sustum. Bu çocuklar bu sefer böyle bir şekilde kıza bu sefer saldırmaya başladılar. Kız bu sefer kulaklığını çıkardı. Kız dedi ki efendim anlamadım dedi. Kıza bu sefer aynı soruyu tekrar sordu. Döndüm bu sefer dedim ki terbiyesiz terbiyesiz konuşmayın. Sonra bu sefer de sen ne konuşuyorsun deyip bana sahibin nerede köpek tasmanı sıkı tutsun demeye başladılar. Ha bu kadar da çocuklar. Bak sahibini çağır, senin başıboş burada dolaşıyorsun bilmem ne dedi. Bana bir de Suriyeli dedi. Her şey okeydim ama bana Suriyeli demeyecekti. <laughs> Hani tasmalı köpek bile bir nebze kabul edebilir bir noktadaydım ama bana Suriyeli demeyecekti. En can alıcı noktam Suriyeli ne işin var burada falan diye bağırdı bana. Sonra neyse biz bunlarla biraz tartışıyorum ben. Şu çocuksa çocukluğunu bilsin bir noktada. Sonra bu sefer diğer vagondan birileri geldi. Çocukları azarlıyorlar. Biz kızıyoruz çocuklara falan böyle derken bu sefer adam dedi ki siz nereye ben oraya. Ben sizi dedi çocuk karakoluna götüreceğim dedi. Emniyete götüreceğim, sizi teslim edeceğim dedi. Bu çocuk da biraz tırstı. Ben dedim ki hadi toplanın bakayım gidiyorsunuz falan derken tren durdu. Olaya bakın, olay gitgide büyüyor. Tren durdu. Bu sefer diğer vagondakiler çocuklara niye bunu yapıyorsunuz, şunu yapıyorsunuz demeye başladı. Bu sefer dedi ki siz ne biliyorsunuz? Çocukların ne mal olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Edepsiz edepsiz konuşuyorlar diye. Bu sefer onlar bize hak verdiler. Sonra o hala tren duruyor. Makinist diyor ki sorun var mı? Sanki beni makinist duyacakmış gibi var evet lütfen hareket etmeyin diye bağırıyorum <laughs> trenin içinde. Kaos içerisi, cennet mahallesi gibi. Sonrasında bunları dışarı attılar trenden. Trenden attıktan sonra da bu sefer bu çocuklar dışarıdan içeri doğru ayaklarındaki terlikleri içeri fırlatmaya başladı. Bir olaydan sonra trenin içerisinden terlik dışarı gidiyor, dışarıdan içeri giriyor. Böyle bir senkron içerisine girdi. Sonra çocuklar dediler ki atmayalım terlikleri, bırak çıplak ayak dolaşsınlar madem öyleyse falan dediler. Ama rezillik ortalık. Sonra terlikleri en son attılar ve tren hareket etti. Sonra kızın bir tanesi dedikoducu teyzeler var ya, ne oldu ne oldu der.
Koştur koştur yanımıza geldi. Ki ne oldu, size mi saldırdılar? Olayı anlattık falan derken tren hareket etti. Yaşadığımız 15 dakikalık kaosa bakın. Çocuk yetiştirmenin bile bir yönteminin olması gerektiğini düşünüyorum. Böyle her önüne gelen doğurup doğurup sokağa atıyorlar. Çünkü sokakta böyle başıboş insanların bulaşmaktan korktuğu bir tür haline gelmişler. Saçma sapan bir noktaya gelmişler. O yüzden bizde işte bir dönem acı biber ağza sürme olayı vardı. İşte anne terliği vardır. Çok büyük çözüm yöntemidir o. Bir atarsın. Tabii bir attı mı hedef vurur. Sekme olayı yok. Bunu da merak ettim. Dedim ki ya peki biz böyle çocuk yetiştiriyoruz da bu insanlar nasıl çocuk yetiştirme yöntemleri var, çocuk büyütme yöntemleri var diye. Hele şu sayfamı açayım. Moritanya'da ebeveynler çocuklarının suratlarına tükürüyormuş. Mesela nasıl söyleyeyim size? Onları bu tükürükle bizimkine benziyor aslında. Hani annen seni bir noktadan felak üç felak üç nas okur püf yapar ya. Bu gibi bir şey galiba. Bayağı çocuğun suratına tükürüyormuş. Ama annenin tükürmesiyle de kalmıyormuş. Baba da çocuğun kulağına tükürüyormuş. Sonra o tükürüğü de başından aşağı böyle boca edip bir kutsama yöntemi gibi bir yöntemi varmış. Moritanyalılar böyle bir yöntem geliştirmişler. Yani tükürükten medet ummayı düşünüyorlar ya da bulmaya çalışıyorlar. İnşallah da bulurlar diye düşünüyorum. Tükürüğü her yerde kullananı gördüm de böyle bir yer. <laughs> Genelde erkekler tükürüğü sekste kullanıyor biliyorsunuz. Çok da gitmiyorum ötelere. Norveçlilerde şöyle bir durum var. Daha doğrusu aslında İskandinav ülkelerinde işte Norveç, İsveç, Finlandiya gibi ülkelerde çocuğu soğuğa dayanıklı bir hale getiriyorlar. Kışın ortasında atıyorum bir restorana gittiler. O restorana gittiklerinde pusetleri mutlaka dışarı bırakıyorlar çocuklarla beraber. Ki çocuk bağışıklık sistemi güçlensin, daha dirayetli, daha kuvvetli olsun diye. Bizimkiler de yazın ortasında ayağına çorap giydirir. Niye? Üşür o. Çıt çıtlı zıbınla dolaştırmaz çocuğu. Niye? Elleri soğuk. Arkadaşlar 50 derece hava. <laughs> Hani bırak istersen bezle dolaştır çocuğu. Sorun değil. O çocuğa ne olabilir ki? Bizimkilerde böyle bir koruma yöntemi. Değişik. Kenyalılarda da şöyle bir durum var. Çocuğu atıyor yere. Atıyor derken çocuğu bırakıyor yere. Oyuncaklarını atıyor. Keşfet her yeri diyor. Çevreye dayanıklı ol, duyarlı ol, dokunduğunu al, ağzına at, neyse artık. Bütün çevreye dayanıklı olsun, gördüğünü gözlemlesin, algılasın, seçsin, beğensin, neyse artık. Onu alsın, kapsın beynini. Beyninin belli başlı yerlerini geliştirmesi için Kenyalıların uyguladığı da böyle bir yöntem varmış. Vietnamlar da çocuklarını tuvalet konusunda şöyle eğitmişler, ıslıkla. Daha bir yaşına gelmeden çocuğa ıslık çalarak her ıslığı duyduğunda şey gibi bir şey. Köpeğe komutu veriyorsun, yaptırıyorsun, ödül maması veriyorsun ya. Burada da köpekle çocuğu da aynı kefeye koyduk şu anda da. Çocuğa ıslığı çaldığında çocuk anlıyor ki tuvalete gitmem lazım. Her ıslığı çaldığında tuvalete gitmesi gerektiğini söylüyor ve anne devamlı belli bir noktadan sonra ıslık çalmaya başlıyor. Ve çocuk komut olarak algılıyor bunu ve diyor ki ben tuvalete gidiyorum. Güzel bir yöntem. Bizimkiler 3 yaşına gelmiş hala altında bez. Niye anne üşendi tuvalete götürecek çocuğu diye. Biz özel bir de bu çocuklarda şey küçük bebek tuvalet lazımlıkları falan yok ha. Öyle gittiğin yerde işiyor yani <laughs> çocuk. Biz özel lazımlık alıyoruz. Ay işedi oğlum hadi bakalım.
Adamlar ıslıkla çözmüşler. <laughs> Değişik bir yöntem. Bangladeş ve Hindistan'da da aynı benzerliğin olması beni bir Bangladeş ve Hindistan Instagram'ın engellenme ülkelerinden ikisi de olduğu için beni bir üzdü. Bunlar da çocukları tuzlu suyla yıkıyorlarmış. İşte çocuk daha sağlıklı olsun, daha işte cildi güzel olsun diye. Bizimkiler de kokmayalım <laughs> diye yıkıyorlar. Evet, kokmasın diye. Ama bu insan, bu topluluk hiç tuzla yıkamamış belli ki. Bu koku nereden geliyor? Bu ülkeden. Yani bu yaz aylarında gerçekten buram buram ter kokan bir ülkeyiz. Çok enteresan bir vaka. Değişik yani, ben anlamıyorum artık. Köpek dedim az önce. Köpeklerle ilgili Netflix'te bir tane belgesel çıktı. Köpeklerin aklından geçenler ne diye galiba. O kadar güzel ki köpeklerin aslında sadece dost canlısı olmadıklarını, sadece insanların hayatlarında onlara sevecen ve hayatlarına eşlik etmesi gereken canlılar olmadıklarını anlatıyorlar. Aslında köpek davranış bilimi uzmanları tarafından oluşturulmuş bir belgesel. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Daha öncesinde antik çağlara kadar köpekler bir statü göstergesiymiş. Yani köpeği olan bir insanın ne kadar rütbeli, ne kadar büyük, kudretli bir insan olduğunu gösterirmiş. Yani işte mesela atıyorum benim bir köpeğim varsa bilin ki ben zengin biriyim. Benim bir statüm var. Ben belli bir makamın belli bir koltuğunda oturuyorumun simgesidir aslında. Öyle alelade herkesin köpeği olamazı anlatmaya çalışıyor. Günümüze geldiğinizde de statü noktasında olan köpekleri de öldürme noktasına getiren de bir insan topluluğu haline gelmişiz. İçler acısı mı? İçler acısı. Şimdi ırklar vesaireler, hayvanların davranışları, köpeklerin özellikle davranışları, köpeklerin neden saldırgan oldukları tek tek bu köpek davranış bilimcileri tarafından inceleniyor ve nedeni niçini ortaya çıkıyor. Köpek hareket komut sistemi oluşturuyorlar. Bir kabı iki tane böyle al karayı bul parayı gibi bir sistem var ya bizde. Buraya ve buraya ikisinde de aslında mama var. Kadın diyor ki bunda mama var, bunu ye diyor. Ve tıkır tıkır bilmiyor bu arada hiçbir şekilde hangisinde mama. Gösterdiğini yiyor. Ve bu sistemi çocuklarda uyguluyorlar. Çocuklarda da okeyleniyor. Madem biz hani bize diyorlar ya biz maymun ırkından geldik diye. Mesela maymun asla bulamıyor. İnsan gösteriyor, diyor ki burada mama var ve bunu alman lazım diyor. Hayır, maymun gidiyor diğeriyle uğraşıyor. Diğerine bakıyor. Diğerini kurcalıyor. Onu açıyor. Burayı sonra geliyor kurcalıyor. Köpek mesela tekte buluyor. Ve köpekleri bu sistem üzerinden eğitiyorlar ve çok güzel bir nokta. İşte bugün yardımlarda, depremlerde, yangınlarda ya da farklı bir uyuşturucu madde bulunması konusunda sağlam eğitiyorlar ve gerçekten izlenilmesi gereken bir belgesel. Özellikle bu dönemde o yasanın geri çekilmesi için ne yapılması gerekiyorsa elimizden geleni yapalım ve artık köpek davranış bilimcileri bizim ülkemize mi gelir bilmiyorum ama daha önceki bölümde de söyledim, o hayvanları kudurtan, saldırganlaştıran da biziz zaten. Biz onları kavgaya işte dövüştürüyoruz, bir şey yapıyoruz. Abi bu ülkede horoz dövüştürülüyor ya. <laughs> Yani horozun bile saldırganlığı var yani, ne yaptın? Ben boşuna mı bu horoz koydum simgemize? Saçma sapan yolun ortasında bile horoz çıkıyor bizim karşımıza. Sadece bizi kovalıyor mesela. O yüzden kolay bir şey değil. O hayvanlara da bir bakın, birkaç belgesel izlesiniz aslında o hayvanlarla ilgili ne anlatmak istediğimi anlayacaksınız ya. Gerçekten. Sizi en son delirten şeylerden biri nedir diye bazen böyle ara ara soruyorum Instagram'da. Mavi tiki kapalı insana güvenilir mi? Valla benim mavi tikim kapalı. Son görülmem kapalı. Bir profil fotoğrafım açık, o da sadece kayıtlı kişilere. Bundan dolayı mı bende bir şey olmuyor yani? Yo, bununla alakalı. Güven buna kaldıysa arkadaşlar. De gidin yani artık. Ne diyeyim ben size? Güven böyle bir şey mi? Güven böyle bir şey değil Bence mavi tike kaldıysa güvenimiz, niye uyuz oluyorsun ki? Şimdi ben uyanıklık yapsam,
Her an bir şey yapmaya kapasitesi var gibime geliyor benim.
yapmak istesem ben o telefonu uçak moduna alır, gün içerisinde her şeyi yaparım. Ya mavi tike kaldıysak eğer, hadi mavi tikimi açık. Tike kaldıysak eğer. Tikim açık ama uçak modunda bütün dünyanın anasını ağlattım. Akşam 6'da uçak modundan çıktım, mavi tikim açık. Ne yapacağım? Ha? <laughs> Hadi bakalım, açık olan da bu. Kapalı olan da zaten sana o güvene yer vermek istiyorsa karşı taraf veriyor. Yani ona sen güvenmek için çabalamıyorsun bir noktadan sonra. Bir adama ya da bir kadına güvenmek için debelenmek kadar kötü bir şey yok. O zaten oluyor kendiliğinden. Yani o biri bana güvensin ya da ben ona güveneyim diye bir sürekli böyle bir şey halindeyiz biz ilişki içerisinde. Bizi yıpratan şeylerden biri de bu. Biz o yüzden yeni birini tanımak konusunda da yorgun düşüyoruz sürekli. O yüzden hep eski birbirine benzeyen tipleri karşımıza alıyoruz. Diyoruz ki tamam yine aynısı çıktı. Çıkar tabii. Çünkü artık güven skalan da değişmiş. Bak mavi tikili kapalı diye adama bir şey yapıyorsun. Mavi tiki kapalı olan adamdan değil. Sevgilisi olup da çok bariz belli etmeyen adamdan korkacaksın. O biraz tehlikelidir. Çünkü sevgilisi olan adam sevgilisiyle dışarıda bir yere gider, arkadaş ortamına sokar, beraber vakit geçirir, arkadaşlarıyla tanıştırır, sosyal medyada birkaç story atar. Maalesef ki sosyal medya artık ilişkinin göstergesi olduğu için söylüyorum. Atmıyorsa bil ki bir şey var. Bir de geçen gün bir araştırma okudum. İlişkinin ilk 6 ayında çiftlerin, yani erkek genellikle bir kişiyle evlenip evlenmeyeceğinin kararını veriyormuş ilk 6 ayda. Kızlar ilk 6 ay devirdiyseniz ve hala bir evlilik planı bir şey yoksa geçmiş olsun. Araştırmışlar, böyle söylüyorlar. Ama ben de yine bir erkek arkadaşım olsa ufaktan diğerlerinin önünü kesmek için bir fotoğraf, bir işte ilk date gibi bir şey, bir subliminal mesaj verirsin. Dersin ki arkadaşlar yazmayın artık bana. Çünkü artık biri var. Gün gelse de ben de böyle story atsam diye bekliyorum. <laughs> Olsa da atsak yani. Ama bunu yapmayan erkek tehlikelidir. Diğerlerinin önünde kesmek istemiyordur. Senden de vazgeçmek istemiyordur. Yapıyor bunu erkekler genelde. Böyle bir durumumuz var maalesef kızlar.
Bir de yüzüğü olup yazan erkekler var.
Çünkü niye biliyor musun? Yüzüğü olan erkeklere kadınların çok büyük zaafı var.
Sosyal mesaj gibi bir şey.
Evet öyle ama bak şimdi yüzüğü olan erkek, evet bakma bana yüzüğüm var tamam ama şu anda mesela ben eskiden bana sorsan kesinlikle hayatımdaki kocamsa yüzüğü takmak zorunda derdim. Bak nettim o konuda. Ama şu anda parmağında yüzük olan erkeklere maalesef ama maalesef bizim bekar kadınlar veya kızlarımız büyük bir talep gösterdiği ve rağbet gösterdiği için korkarım. Evet şimdi diyeceksin ki bana yüzüğü takan da yapar takmayan da yapar her türlü ama bizim kızlarımız son dönemde şöyle bir moda oluşturdular. Evli erkeklere yürümek gibi bir potansiyelleri var çoğunun. Arkadaşlar hayırdır? Niye milletin yuvasıyla oynuyorsunuz? Niye milletin aklına karpuz kabuğu sokuyorsunuz? Niye milletin aklını çelmeye çalışıyorsunuz? Evli ne olsun? Bana daha çok çekici geliyor. İrade ya hani birazcık nefsimizi burada kontrol etmemiz gerekiyor ya. Hoşunuza gider. Beğenirsiniz. Dersin ki evli yapacak bir şey yok dersin. Hayatına devam edersin. Ya gerçekten bizim bazı şeylerimizde şirazemiz kaydı. Evli erkek ya, evli bir kadın Evli bir erkek çok çift olarak anlaşmışsındır. Demişsindir ki arkadaş biz açık ilişkiye okeyiz. Karı koca olarak demişsindir ki ben açık ilişkiye okeyim. Dersin zaten onlar yüzük de takmıyorlar. O zaman git ne boku yersen ye. Ama şimdi eşine sadık, güzel bir ilişkisi olan, daha da destur bismillah 5 aylık evli adamı yürüyemezsiniz kızlar ya. 5 aylık ya. Daha yeni evlenmiş. Çok enteresan. İyice kafayı yediniz. Ne yapılmamasıyla ne yapılması gerektiği arasındaki bütün kuralları çiğnemişsiniz kendinizce. İşinize nasıl gelirse böyle mutluyum. Olamazsın öyle bir mutlu. O kadın sana işte eskiden ne güzel zina davası vardı. Kadına da açıyordun, adama da açıyordun. İki taraftan da çatır çatır tazminatını alıyordun. Şimdi yok. Gelsin bu zina davası da hepimiz rahat edelim ya. Öyle kolay olmasın yani birinin aldatılması ya da birini aldatmak. Kirlileri sepete atmak yerine makinenin üstüne ya da makinenin önüne ya da çamaşır sepetinin üstüne konulması konusunda eşim beni çıldırtacak, artık zıvanadan çıkma noktasına geldim demiş bir hanımefendi. O kadar haklı ki. Bak geçen gün erkek kardeşimle aynı evde kalıyoruz mecburen. Annemle babam Afyon'a gittiler. Ve erkek kardeşim öyle aman aman iş yapan bir adam değil. Değil. Annem böyle prens gibi yetiştirdi çünkü onu. Ve ben ona genelde evdeyken iş yaptırıyorum. Diyorum ki hadi İbrahim bana yardım et, hadi şunu yap, hadi bunu yap diye. Odasını toparlamasını söyledim. Tişörtünü makinenin üstüne koydu. O tişörtünü oradan al dedim. O tişört yere indi. Makinenin önüne indi. En son bağırdım ki sen gerizekalı mısın? Anlamıyor musun dedim. Yani o tişört orası değil onun yeri. Ne yapsam memnun olmuyorsun çünkü gerizekalı <laughs> dedim. Onun yeri makinenin içi, üstü altı değil, ortası. Delik var ya ortada dedim. O delikten içeri sokacaksın. Çok zor olmamalı. Ve erkekler de şöyle bir çorapları sürekli koltuğun kenarına neden sıkıştırıyorsunuz? Sürekli ara yerlere böyle bir top yapıp oraya sıkıştırıyorsunuz. Sanki biz onu hiç görmüyoruz. Çok değişikler. Değişik bir vaka. Mesela bir erkek isyan etmiş. Ne zaman sessiz kalsam eşim sen yine kafanda bir şeyler planlıyorsun demiş. Diyorsun demiş. Erkekler de sessiz kalır kızlar ya. Bazen gerçekten çok yükleniyoruz bence. Anlatamadıkları dertleri oluyor. Öylece sessiz kalmak istiyorlar ama adama sürekli diyorsun ki bir şey düşünüyorsun galiba. Kim bilir neye dal. Hayırdır bir sessizsin, bir düşüncelisin. Ne oldu sana? Adamı 40 yılda bir öyle görürsün mesela. O gün de öyle evde sessiz kalsan adama sürekli bir suçlayıcı, sürekli bir saldırgan. Niye sessizsin? Hayırdır? Neden böylesin? Niye şöylesin? Bir şey var herhalde. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir dur abla. Bir nefes alsın adam da hani belki cevap verir o arada ama sen de bir sussan mesela, bir es versen o sana diyecek ki zaten hayatım yani birazcık tadım kaçık, birazcık bugün böyle bir sessiz kalmak istiyorum dersen ama sen onun sessiz kalmasına da müsaade etmiyorsun. Hadi ki mesela hayatım hadi dışarı çıkalım, bir nefes alalım, bir kafamızı dağıtalım. Yine öyle sus sen ama böylece sessizce oturalım falan filan teklifinde bulun. Onun birazcık moralinin yerine gelmesi için bir şeyler yap ya da. Çünkü erkekler genelde bizim derdimizi dinliyor da biz erkeğin derdini dinleme konusunda kötüyüz. Dinlemiyoruz çok. Ya da durgun kaldıklarına bir şeyinin olduğundan değil de ne kuruyorsun acaba kafanda, ne işler planlıyorsun, ne işler çeviriyorsun deyip suçlayıcı bir tavırla yaklaşıyoruz genelde. Böyle bir sıkıntımız var. Erkeklere ben de çok yükleniyorum ama yüklenmeyelim. Onları da anlayalım birazcık. Onları da birazcık pamuklara saralım. Onlara da birazcık hassas davranalım, iyi davranalım ki onlar da iyi hissetsinler. Çok fazla yükleniyoruz bazen çünkü onlara. İşte o yapsın, bu yapsın, şu yapsın. Sürekli sosyal medyada erkek adam şöyle yapar, erkek adam bunu yapar, erkek Erkek adam dediğin ne mesela? Erkek adamdan bahsettiğin şey ne? Onu yaptı, bunu yaptı ama sana da saygısız. Orayı birazcık yüklenerek o erkeğe sürekli bir şeylerin damgasını, etiketlerini yapıştırarak zaten erkeği o olması gereken şekilden çıkmasına sebep olduk. Biz yaptık yani maalesef. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu haftalık benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Ben gittim. Bay bay.
Deliriyo muyuz?